Kral attım geldi mi? Attım kral geldi mi? Efendim? Niye niye ne oldu? Onların var ya amına koyarız. Bas bas, bir şey yok bir şey yok, iyiyim ben. Ama araba iyi değil. Hayırdır ya, niye kovalıyoruz, ne oldu? Bak bak bak. <laughs> Görüyor musun? Ne yapacağız? Kelleleri mi keseceğiz? Kaçıyor kaçıyor. Kuş ya kaçıyor. Geldik.
Kanka.
Bekle bekle dur maviyle. Polo.
Efendim?
Efendim,
Bekle bekle.
Durdu. Neyi?
gördüm.
<laughs> Oğlum iki kez oldu ha.
<laughs> Harbi ya.
Ben de açık değil.
Çok iyiydi bu arada.
<laughs> Yapmayı denesen yapamazsın ha.
Vallahi ya.
Ben mi? Vurdum sana, tamam mı? Durmaya üşendim. Yo, ben kovaladığını biliyordum zaten. Ben sana vurdum. Gördün beni. Durmaya üşendim. Dedim zaten beni yakalayamaz. Uğraştırayım bunu. <laughs> Onda da böyle şey oldu. <laughs> Sen orada bir yerde küfür ettin, onu duydum ben.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Bir de bizim araba ö- öldü yani sıfır.
Biz gidiyoruz.
Show me what you got.
Etiketli acaba.